Merhabalar. Bugün sizlere SADDAM HÜSEYİN hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Irak'ın 5. Cumhurbaşkanı SADDAM HÜSEYİN Abdülmecid et-Tikriti 28 Nisan 1937'de Irak'ın Bağdat şehrinde doğdu. Arap milliyetçiliği ile Arap sosyalizminin bir karışımı olan Baasçılığı benimsemiş olan Baas Partisi'nin ve daha sonra Baas Partisi Irak kolunun önde gelen bir üyesi olarak bu partiyi iktidara taşımış ve 1968 darbesinde anahtar bir rol oynamıştır. SADDAM HÜSEYİN 1979'da resmen Irak'ın devlet başkanı olmasına rağmen aslında bu tarihten çok daha önce de facto anlamında ülkede iktidar sahibiydi. Sağlığı iyi durumda olmayan Cumhurbaşkanı Ahmet Hasan el-Bekir'in yardımcısı olarak Baas hükümetini yıkabileceğini düşündüğü ülke içinde pek çok güç odağına karşı doğrudan kendisi tarafından yönetilen güvenlik güçleri oluşturuldu. 1970'lerin başında petrol ve diğer endüstrileri millileştirdi. 1970'li yıllar boyunca petrol gelirleriyle Irak hızlı bir ekonomik büyüme yaşarken SADDAM HÜSEYİN de devlet mekanizmaları üzerindeki otoritesini giderek sağlamlaştırdı. Bu dönemde Irak nüfusunun yalnızca 5'te birini oluşturmalarına rağmen Sunni Araplar ülke yönetiminde pek çok kilit kademeye getirildi. Hükümet ve devşirme çalışan veya bağımsızlık çabasına girişen Şiiler ve Kürtlere karşı pek çok kez sindirme girişiminde bulunuldu. SADDAM HÜSEYİN, İran, Irak ve Körfez Savaşlarından sonra iktidarını korumayı başardı. İsrail'e karşı olan tutumuyla özellikle Arap dünyasında belirli bir saygınlık kazanmış olmakla birlikte, özellikle Batı dünyasında genel olarak zalim bir diktatör olarak tanımlandı. Irak'ta çeşitli katliamlar ve tasfiyeler sonucunda Saddam hükümeti altında ölen kişi sayısının 250 bin olduğu tahmin edilmektedir. SADDAM HÜSEYİN zamanında gerçekleşmiş Kuveyt ve İran'ın işgali de yüz binlerce kişinin ölümüyle sonuçlandı. 2003 yılında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George W. Bush ve Birleşik Krallık Başbakanı Tony Blair, Irak'ın kitle imha silahlarına sahip olduğunu ve Saddam'ın El-Kaide ile ilişkileri olduğunu iddia etti. Ardından Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık öncülüğündeki koalisyon güçleri Irak'ı işgal etti. Harekatın başlamasından 3 hafta sonra 9 Nisan 2003 tarihinde başkent Bağdat'ın koalisyon güçlerinin eline geçmesiyle Saddam Hüseyin'in iktidarı sona erdi. Kısa süre sonra da Baas Partisi yasaklandı. Yaklaşık 8 ay sonra yakalanan Hüseyin'in daha sonra yargılandı. 5 Kasım 2006'da 1982'de Ducail'de 148 Iraklı Şii'nin öldürülmesinden sorumlu tutularak idam cezasına mahkum edildi. 30 Aralık 2006'da asılarak idam edildi. Evet arkadaşlar, siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçiniz ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayınız.